Gecenin laneti. Soğuk rüzgâr ağaçların dallarını titretiyor, ay ışığı sisin arasından soluk bir ışık hüzmesiyle ormanı aydınlatıyordu. Eski efsanelere göre bu ormanda yaşayan bir varlık vardı, Gölge Yırtıcı. Onu görenlerin hayatta kalma şansı neredeyse yoktu. Gruptaki dört kişi—Kemal, Aslı, Burak ve Selin, korkusuzca ormana doğru ilerlediler. Amaçları bu yaratık hakkında şehirde yayılan söylentilerin gerçek olup olmadığını öğrenmekti. Ellerinde sadece birkaç meşale ve eski bir harita vardı. Ormanın derinliklerine indikçe etraflarındaki hava ağırlaşmaya başladı. Ağaçların arasından gelen garip fısıltılar, duyulması imkansız bir dille konuşan gölgeleri andırıyordu. Aniden Burak bir çığlık attı. Herkes dönüp ona baktığında devasa bir pençe iziyle yüz yüze geldiler. Toprak, yaratığın devasa ayak izleriyle delik deşik olmuştu. "Bu bir şaka değil," diye fısıldadı Aslı, nefesi kesilmiş bir şekilde. "Buradan hemen çıkmalıyız." Tam geri dönmeye karar verdiklerinde yoğun sisin içinden iki parlak kırmızı göz belirdi. Gölge Yırtıcı, kasvetli bir iniltinin ardından uzun ve bıçak gibi keskin pençeleriyle üzerlerine doğru atıldı. Kemal son anda yere yuvarlanarak saldırıdan kurtuldu. Ancak Selin'in çığlığı havayı doldurdu. Yaratık onu yakalamıştı. Arkadaşlarını kurtarmak için çaresizce harekete geçen Kemal ve Burak, meşalelerini ileri doğru savurdular. Ateş yaratığın gözlerini bir anlığına kamaştırdı ve Selin'i bırakmasını sağladı. "Kaçın!" diye bağırdı Burak. Grup korkuyla ormanın derinliklerine doğru koştu. Arkalarından gelen ağır ayak sesleri yaratığın hala peşlerinde olduğunu kanıtlıyordu. Kaçış yolu daralmıştı. Tek çareleri eski efsanelerde anlatılan o lanetli tapınağı bulmaktı. Rivayete göre Gölge Yırtıcı sadece oradaki bir mühürle durdurulabilirdi. Ama oraya ulaşmadan hayatta kalabilecekler miydi? Yoksa gecenin laneti onları da mı yutacaktı?